Yayınıma hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi kuşatma ve bölgedeki askeri üsleriyle ilgili tabii ki hoşlanmadığımız hareketlenmesi devam ediyor. Zengezur'a bir kısım kuvvetini sevk ettiği artık doğrulandı. Bölge kaynaklarından gelen bilgiler bu durumu doğruluyor. Zengezur'un Zvartnots Havalimanı'na ABD askerlerinin kamuflajlarıyla indiği ve bu havalimanının kontrolünü ve burada konaklama ve üsleme faaliyetleri yürüteceği belirtiliyor. Paşinyan, Rusya'nın da evet başında olduğu Rus NATO'su denilen kolektif örgütün 3. tatbikatına da katılmadı. Yani Paşinyan ABD'nin koalisyonuna katılmış bulunuyor. Bu bölgeye gelen ABD askerlerine halen Rusya'dan bir cevap gelmiş değil. Ama bunu anlamak için müneccim olmaya gerek yok. Muhtemelen burada Rusya'nın Ukrayna meselesindeki yoğunluğu tabii ki ön planda. Meselenin kötü tarafı şu. Artık buralar eskisi gibi değil. Karabağ sevincimizi kursağımızda bırakmak istiyorlar. Çünkü ABD'nin öncülük ettiği bölgelerde kargaşa ve tabii ki sükunetin bozulması her zaman olduğu gibi VOMA adlı terör örgütüne burada kol kanat gelebilirler. Bir de Ermenilerin silahlanmasını koordine etmek ve Azerbaycan topraklarına Batı standartlı silahlarla daha etkin saldırmalarının ve cesaretlendirmelerinin önü açılıyor. Bu gelişmeleri ibretle izliyoruz. Şimdi bu havalimanının içinden görüntüler ama bilin ki artık bu havalimanında ABD askerleri var. Hayrola, Karabağ'ı kurtardık, Türk Birliği'ni kuracağız. Ama Zengezur'a emperyaller üşüşmeye başladı bile. Tabii ki bu konu hiç de hoş değil. Bir kısım Rus askerinin Zengezur'da olduğunu sizlere anlatmıştık. Zengezur'da birkaç bölgede karakol olarak, evet karakol çevresi ve koruması gibi nedenlerle bulunuyorlar. Ama asıl dertleri Türk Birliği'ni engellemek, Türklerin birleşmesini engellemek, Turan yolunun açılmasını engellemek. Başka gayeleri var mı ki? ABD ve Ermenistan arasında yapılan bir tatbikatta Ermeni askerlerin kaskları Hindistan'dan gelmiş, yani birçok kamuflaj, askeri gereç ve araç da Hindistan'dan gelmişti. Yani buna nasıl şahit olduk? ABD ile yaptıkları tatbikatta. Devamlı, evet devamlı SİHA'lara karşı mücadele, özellikle siperlerde atış testleri ve daha birçok test Ermeni askerlerini eğiten ABD'nin buradaki niyeti açıkça ortaya çıkmıştı. Rusya'nın cılız tepkisi de tabii ki manidar. Bu bölgede NATO'yu istemiyorum.
Ukrayna'dan NATO'yu kovacağım diyen Rusya'nın Kafkaslar'da cirit atan ABD'ye ses çıkarmaması, hele hele İran'ın Kafkasya'da yani Ermenistan'da tatbikat yapan ve Zengezur'a asker indirmesine çıt bile çıkarmayan Tahran ne yapmaya çalışıyor? Gördüğünüz gibi burada coşkulu konuşmamın nedeni şu. Çünkü bir tane Türk askerinin Zengezur'da olmasına bile tahammül edemeyen, yani Türkiye'den gelen Türk askerinin, Azerbaycan'dan gelen askerlere de zaten tahammül yok ama Türkiye'den bir askerin Zengezur'da olmasını evet hiç sindiremeyen İran, ABD'nin Zengezur'da Zvartnots Havalimanı'na yerleşmesine neden sessiz? Neden bu gizli işbirliği bu kadar açıkça ortaya çıkıyor? Artık bu oyun bozulmalı, bu tiyatro sona ermeli. Yüz ekşiten, ABD'nin birçok bölgede olmasından hiç hoşlanmayan Lavrov neden suskunsun? Son dönemde biliyoruz Ukrayna baskısı ve birçok alanda sıkıntıdasın. Ermenistan'ın kolektif örgütten evet ayrılma girişimlerine özellikle bunları anladığımız gibi nasıl cevap verecekler diye düşünürken özellikle Moskova'nın hala iyimser durmaya çalışması güçsüzlüğünden, yani Kafkasya'ya ilgi yapamamasından, ama bir şey var ki Zengezur'daki ABD askerlerine hala ses çıkarmadılar. Şaşkınlık yaşıyoruz. Bu tatbikatlar daha da sıkılaşacak. Blinken ve özellikle Ermeni mevkidaşıyla beraber Washington'da imzalanan anlaşmalarda bir tatbikatlar var, iki enerji anlaşmaları var. Bu enerji anlaşmalarından kastım ne? Bu enerji anlaşmaları şu, bir enerji geçiş yollarının Ermenistan'da da tabii ki burada yer alarak belli alanlarda evet Amerika Birleşik Devletleri'ne alan açması, bunun yanı sıra Rusya'nın Sovyetler döneminde kurulan eski nükleer santraller artık hurda niyetine çıktı. Çevre için büyük bir doğa faciası oluşturacak hale bile geldiler. Bunun yanı sıra bu santrallerden dolayı Erivan ışık sağlayabiliyor. Yani bu devlet tamamıyla bitik aslında ve buradaki ışık ve enerjiyi artık ABD ben sağlayacağım. Şöyle böyle işte şu tesisi kuracağım, bunu kuracağım diyor. Yani buraya çöreklenmeye çalışıyor. Kafkasya'ya çöreklenmeye çalışıyor. Yabancı olduğu pek girmediği bu coğrafyada ABD'nin olması gerçekten büyük bir kabus demek. Yaptıkları tatbikatta Karabağ zaferine evet Ermenilerin yaşadığı büyük sıkıntı ve eksiklikler ele alınıyor. Yani SİHA'lardan tutun demin yayının ortasında söylediğim gibi SİHA'lara karşı savunma, pusu atma ve siperde ilerleme ve dahası birçok silah sistemini verilen Fransa'dan yollanan birçok silah sistemini tabii ki onlara öğretme telaşındalar. Özellikle yeni gelen askerlerin, yeni katılan askerlerin de yetişmesi için ABD ve Ermeni tatbikatlarının bir nevi talimlerinin çok daha fazla olması için anlaşma sağladılar. Tehlike şu, VOMA terör örgütü var. VOMA terör örgütünün ana babası özellikle ABD'deki Ermeni lobisi.
Aynı PKK gibi bu örgütte ABD ve Fransa'dan yoğunlukla destek alıyor. Hem istihbari hem silah edinim ve lojistik anlamında. Bunlar Karabağ'da yakın dönemde büyük kargaşanın oluşması ve yeniden Ermeni işgalinin oluşması için zemin aramak için bölgede eylemler düzenlemeye çalışacaklar. Ama şansları pek yok gibi. Çok güçlü ve etkili bir şekilde yetiştirilen Azerbaycanlı komandolar bunlara fırsat vermeyecek. Ama tekrar söylüyorum, ABD'nin burada olması VOMA terör örgütünün eylemler yapıp ABD üslerinde saklanması demek. Buralarda eylem yapıp ABD üslerine kaçması demek. Yani teröre kol kanat gerenler burada da rahat durmuyorlar. Şimdi buraya geldiler. Gelecekler inşallah gidecekler. Turan kurulmasın, Karabağ tekrar Ermeni'nin olsun diye ve bölgedeki enerji yolları ve Türk Birliği'nin oradan birleşmesini engellemek için her yolu deneyecekler. Yani korkuları başlarını sarmış ama engelleyeceğiz inşallah. Özellikle burada yapılacak her türlü istikrarsızlık bu yönde olacak. Rusya da burada somut tepki göstermediğinde aslında belli yerlerde ittifak halinde oldukları, Türklere karşı ittifak oldukları iyice açığa çıkacak. Gördüğünüz gibi Ukrayna'daki düşmanlık nedense Zengezur'da kendine yer bulmuyor. Dedim ya, İran'ın sessizliği çok daha anlamlı. Gerçekten bu sessizlik hiç de hoş değil. Ama bir şey var ki bizim inancımız, bizim irademiz, bölgedeki tabii ki azimimiz ve kararlılığımız her şeye kadir. Türkiye ve Azerbaycan kenetli. Türkiye kendi füzelerini ve tabii ki savunma sistemlerini üretiyor. İnsansız deniz araçlarına kadar hava araçları ve kara araçları üretiyor. Yani Türkiye çok mesafe aldı ve kardeşini de güçlendirecek. Biz desteğimiz daim olacak ve işgaller sona erdiği gibi Zengezur'u almak için her yolu deneyeceğiz. Ve Türkiye'nin kudretli adımları Azerbaycan'la çok daha güçlü ve hızlı devam edecek. Ortada bir Şuşa beyannamesi var ve kararlı bir kardeşlik var. Bunun sonucunda karşıda ne olacak? Her şeyi dikkatle takip edeceğiz. Evet değerli izleyenler, Zengezur'da Zvartnots Havalimanı'na ABD askerleri indi yönündeki ciddi haberler, duman ateş olmayan yerden duman çıkmaz dedirtiyor insana. Bakalım neler olacak? İbretle ve dikkatle izleyelim. Görüşmek üzere.